Terapi anlamında oyunlar oynuyorlar.
Yerden yere vurdu, hiç kalkamadım. Namazı kıldım, yerimde kaldım. Kalkamadım.
Nasıl çıkabildiniz evden sonra?
İşte bununla beraber çıktık, değneğin eline verdi. Askerler bizi sırtına aldı, yola çıkardılar. Cümle kapımız şey olmuş, komşunun evi uçmuş, açık. Balkondan çıkarttılar bizi. Giriş kat bizim ev, iki katlı değil.
İyi, Allah'a şükür.
Çok şükür canımız kurtuldu, her şeyimiz gitti. Bir şeyimiz kalmadı. Yapacak bir şey yok.
Ve yatacak, kalkacak yerimiz kalmadı. Buraya sığındık. Yakınlarımızdan, arkadaşlarımızdan, öğretmenlerimizden vefat edenler oldu. Afşin kötü.
Evet, Afşin kötü.
Yani her taraf kötü. Allah'ım beterinden saklasın. Çok duyguluyum, konuşamıyorum.
Çok korktuk. Oğlumla birbirimize sarıldık. Artık ölümü bekledik o anda. Atla dedim, oğlum atlamadı. Hani oğlum atlayabilirdi ama beni bırakıp atlamadı. Çok büyük korku yaşadık. Yani bir daha eve giremiyorum artık.
Ev yıkıldı mı?
Ev yıkılmadı. Çatlak var ama ben o eve bir daha bir şey lazım olduğuna girdiysem artçılar devam ediyordu. Korkarak geri çıkıyordum ve artık yani eve giremem herhalde bir daha.
Anne baba öğretmen bir ailemiz. 2 yaşında çocuk anne kucağında ağlıyordu. Neden ağladığını sorduğumda ben boyalarımı, kalemlerimi istiyorum, defterlerimi istiyorum diyordu. O sırada bir vatandaşımız bunu duydu. Hemen kırtasiyeden bir koli boya, kalem seti getirdi. Böyle bir ihtiyaç olduğunu farkına biz vardık. Bu olaydan sonra hani çocuklar için bir şeyler yapmamız gerektiğini anladık. Ve her gün akşam okul mescidimizin bir tanesini çocuk oyunu alan olarak tahsis ettik. Yurt içinden, yurt dışından psikolog arkadaşlarımız, gönüllülerimiz, sosyolog gönüllülerimiz buraya geliyorlar. Çocuklarla oyunlar oynuyorlar, şarkılar söylüyorlar.
Kaç kişi var dediniz hocam şu an depremde?
Şu an depremzede olarak şu an şu saat itibariyle 300 kişi ama bu akşam saatlerinde 400'e 500'e çıkabiliyor. 70 tane odamız var. Her aileye bir oda tahsis ediyoruz. Eğer kalabalık bir aile ise 2 oda tahsis yapıyoruz. Ağırlıklı olarak Kahramanmaraş, Elbistan, Afşin, Göksun, kısmi olarak Malatya, Gaziantep, Nizip gibi bölgelerden, Hatay'dan buraya misafirlerimiz geliyor.